Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Birinci bölümünü çekmiştik. Şimdi ikinci bölümünü çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz Roblox çekiyoruz kardeşimle.
Yine kardeşim burada. Şurada şuraya.
Hemen başlayalım.
Arkadaşlar başlayalım.
Bak bak bak.
Like atmayı, abone olup paylaşmayı unutmayın.
Ya kardeşim.
Ve TikTok'ta ve Instagram'da bizi takip etmeyi unutmayın.
Kardeşim.
Efendim kardeşim.
Benim telefonum şu an 15 20 koymuyor. Versene abi.
O biri getir. İkimiz takalım ya.
Garanı sen tak. Sen de çok güzel tak.
Hayır, bende de 26.
Olsun ya. Benimki teyzesi.
Ben video çekeyim kanka.
Hı?
Ben video çekeyim sana.
Niye?
Bir defa da sen. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar benim zaten 15 diye koymuyor Roblox oynamaya.
Evet arkadaşlar.
Şimdi gireceğim.
Akıllı telefon işte, ne yapacağız?
Girelim.
Evet, geç geç.
Hemen giriyorum. Sen de bayağı kesmişsin ya sen de.
Arkadaşlar bu arada bayağı bundan önce video çekiyorduk.
Evet.
Bir kayıt durmuş.
Gördük ki. Evet.
O yüzden biraz önde olabiliriz.
Biz de boş yere konuşmuş.
2 dakika falan oldu o video ama bu uzun olacak. Bir 15 dakika falan olacak.
Çok tanıştık orada da ama.
10-11. Bu arada yeni bir video attım. Stardew Valley. Ona da like atmayı unutmayın. Çok güzel bir oyun. 10 dakika falan oldu.
Kardeşim.
Birinci bölümünde çok oynamadım ama.
Yine koymuyor beni. 14 dakikası. Ben biraz TikTok'a bakayım.
Evet bak sen, ben oynayacağım. Sesini azalt kardeşim. Evet arkadaşlar, tek çekiyoruz. Ben şimdi arkadaşlar şimdi ben başka bir şey de çekeyim mi yoksa boş vaktim var. Çekmeyeyim. Bugün 2 gün video, sabah yarına yok. Vaktim olsa arkadaşlar çekeceğim tabii ki de. Şunu atlayamadım.
Arkadaşlar TikTok diyorum ya, TikTok'a bakıyorum.
Ya evet, TikTok'a bakıyorum, biz oynayalım.
Evet arkadaşlar. O troll arkadaşlar. Oraya gösteriyor.
Devam takip et.
Troll işte.
Yorum yap.
Bizi salaz ya.
Paylaş.
Kardeşim ben Floor 10'a geçtim.
Ya!
Gününde buz gibi, dokuz gibi ayrılamayız.
Kameranı çekseniz. Kardeşim kameranı çek.
Arkadaşlar bir şarkı biliyorum, söyleyeyim mi? Biz seninle, biz seninle, biz seninle.
Dur. Dur. Dur.
Ne tuz gibi yaz gününde buz gibi, 7'de 9 gibi ayrılamayız.
Yani arkadaşlar size ait
Seninle, biz seninle, biz seninle.
YouTuber kanalından hiç ayrılamayız.
Sürekli dost gibi, yüzünde buz gibi, 8'de 9 gibi ayrılamayız.
Aa,
Çok güzel şarkı ya, ben beğeniyorum. Biz seninle, biz seninle,
kedi şarkısını biliyor musunuz arkadaşlar?
biz seninle, biz seninle, ekmekte tuz gibi, yaz gününde buz gibi, 8'de 9 gibi.
Bilmiyorsunuz galiba. Değil mi kardeşim? Değil mi? Değil mi?
Ya sen videoda yoksun. Neden konuşuyorsun ya?
Hadi konuşuyorum işte. Diyorum kedi mantısını biliyor mular acaba?
Konuşma. Ben ne bileyim ya. Yorumlara yazarsınız arkadaşlar.
Arkadaşlar kedi mantısını biliyorsanız Alişan biliyorsanız yorumlara yazın.
Evet Alişan. Çok güzel okuyor.
Çok güzel mantı. Benim hoşuma gitti.
Şarkı çok güzel.
Ben de Azerbaycan oldum. Gittim. Hayırlı.
Azerbaycan mısın?
<gasps>
Biz seninle, biz seninle.
Kardeşim şuna bak. Şuna bak. Bak bak bak. Bak buna bak buna bak. Bak.
Neden bakayım ya? Video çekiyorum.
Bak.
Video çekiyorum.
Arkadaşlar
Video çekiyorum. Video çekiyorum. Sus sus. Video çekiyorum.
ben çok seviyorum.
Sevme işte ya. Arkadaşlar izin vermiyor ya video çekmeye.
Ay. Bu arada arkadaşlar ben bu YouTube kanalına şansa girdim ya. Yani ödeme falan yapmadım. Öyle şansa girdim. Bir gün videoya bakıyordum. Sevdiğim YouTuber'lardan bakıyordum. Bir de onlara yorum yapmak istedim. Yorumun altına yazmıştı ki yorum yapsanız kendinize bir kanal açıyorsunuz. Ücretsiz. Ben de yorumu yazdım. Bir kanalınız var diye bir mesaj geldi. Ben de tabii ki de çok istiyordum. Ama ücret de olduğu için yapamıyordum. Sonra orada ücretsizi gördüm. Çok sevindim. Çok heyecanlandım. Ve videolarıma başladım. Kendime telefon falan aldım. Sizin için PlayStation falan aldım. Şimdi de YouTuber'ım. Kendime hala inanamıyorum ama inanmak gerekiyor bazen. Sarı, narıncı, ya turuncu. Uf, sarıydı burada. Şurada da sarı, kırmızıyı tahmin etmiştim ya. Biz seninle, biz seninle, çörek ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi, 8'e 9 gibi yakınım.
Sussana kardeşim. Olur mu? Kardeşim.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bu zor bence.
Arkadaşlar kedi da çektim.
Kedi şarkısı işte. TikTok'ta kedi şarkısıyla bir video çekti. Çok güzel bence ya. Ben de çektim ya. Çok güzel, ben de çektim.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Ya arkadaşlar ya. Deli oluyorum ya.
Yayınladım. Ay.
Ya.
Acılara yürüyor, hopluyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
Arkadaşlar.
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Dur. Arkadaşlar.
Arada bir kalbini yokluyorum. Ama sen başka bir yollarda.
Arkadaşlar siz TikTok'ta Selena gördünüz mü?
Ya onlara ne ya? Cennetten çiçek mi topluyorum? Arada bir kalbini yokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Tam tarih oldu yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim var da. Olacak yollarda. Bunu da mı? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. 10 dakika falan oldu. Evet, işte bu kadardı ikinci bölüm. Birinci bölüm bundan uzun olmuştu. Evet, çünkü o Roblox'un birinci bölümünü sizin için biraz çok vakitli yapmak istedim.
Evet.
Bugün de böyle oldu. İşte idare edin. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.